Herkese merhaba. Kaygı içinde sürekli Covid on dokuzla ilgili haberleri takip etmekte, bu zorlayıcı süreci kendi lehimize çevirmeye gayret göstermek de bizim elimizde. Kaygı, özellikle kendisinden kaçınırsak bizi olayların ve yaşamın gerçeklerinden uzaklaştırabilir. Üstelik kaçındıkça kaygımız daha da artar. Böyle olduğunda bu duygunun bizi içinde bulunduğumuz andan uzaklaştırmak ve geleceğin belirsiz karanlıklarına atmak gibi kötü bir huyu vardır. Oysa kaygımızı kabul edip onun izlerini sürdüğümüzde kendimizle ilişki kurma, belki de uzun zamandır farklı yoğunluklarımızdan dolayı ihmal ettiğimiz özbenliğimizi hatırlama gibi bir fırsat elde edebiliriz. Bu yolculukta kaygımızın arkasındaki temel korku ile yüzleşmek, tanışmak ve bu korkunun kendi kişisel tarihimizde nereye denk geldiğini keşfetmek bizi kaygı bozukluğu riskinden koruyacak, üstelik daha da dingin hissettirecektir. Bununla beraber bu sürecin öncesinde yaşamınızda ertelediğiniz birçok istediğiniz şey olabilir. Evde olduğunuz süre boyunca uzun süredir bir türlü izleyemediğiniz bir filmi izleyebilirsiniz ya da okuyamadığınız bir kitabı okuyabilirsiniz. Yeni bir dil öğrenme ya da farklı konularla alakalı çevrim içi ücretsiz eğitimlere katılarak öğrenmenin zevkini deneyimleyebilirsiniz. Unutmayın, her kriz kendi içinde bir psikolojik gelişim fırsatı barındırır. Elbet bugünlerin geçeceği ümidiyle yaşama sımsıkı sarılmaya hep birlikte devam.